Herkese günaydın. Bugün Maşukiye'ye gideceğiz. Ablamları Maşukiye'ye götüreceğim. Maşukiye'deki o böyle kayak var ya, onu yapacağız. Bu da kombinimdir. Kırmızı Converse giydim. Devamı birazdan. Evet, ablamları almaya geldim. Benim su takıntım var. Susuz asla çıkmam. İki tane de bunun içinde var. Onlar gelecek birazdan. Evet, ablamı da vlog koyacağım. <laughs> Çok heyecanlı. Benim en çok izlenmemi sen istiyorsun diye düşünüyorum.
Evet. Aslında bu kadar tatlı değilim ama size özel.
Comedy show. Evet, bir şeyler daha söyle.
Ay bir de bu video tüm Türkiye'de viral olurmuş. Herkes beni paylaşıyormuş. Böyle ben hep bütün Reels'lara dalga geçiyorum ya, aynısı benim başıma gelebilir.
<laughs> İnşallah diyeyim yani.
Kaç para bu beygir be? 7,5 7,5 7,5.
2, 1. Evet.
Ben asla bunun gerçek olduğuna inanmıyorum arkadaşlar. Biz tuvalete geç kalacağız.
<laughs>
Şimdi şuraya bir çizik atalım. Bu arada ben İç Anadolu'luyum ha. Dalga geçmeyin.
Tamam, evet.
Çizik değil, cızık onun.
Tamam. <laughs>
Anlaşılıyor mu? Dur şuraya böyle bir pırtık atalım. Ay Özlem Özgür bende. Ha, bak doğru mu yalan mı? Bakacağız.
Tamam.
Hadi lan. Oha doğruymuş lan.
Evet, burası Maşukiye'nin girişi şu anda. Böyle bir yer. Biz burası için değil, Maxfun Eğlence Merkezi için geldik. Buradan böyle giderseniz eğer restoranlar ve aile yerleri var. Arkadaşlar giriş kısmı burası. Bu Maxfun'un girişinde indiğiniz zaman hemen yanı. Evet, böyle biletimizi aldık. Yani indirim <laughs> yaptırdık. Bence zaten bu arada 100 TL'ydi de Reels'ta görmüştüm. Bize 150'den vermeye çalıştı ama biz 100'den aldık. Böyle çıkıyorsunuz. Öyle çok uzun değil. Ama eğlenceli gözüküyor. Bu ne? Şimdi normalde bu ücretli, tamam mı? Buna binmek, yani fotoğraf çekinmek falan. Burada da görevli var. Orada da papağanlar var. 3 tane kız geldi ve izinsiz bir şekilde bindiler. Onların sosyal anksiyetesizlik yani. Bu da manzara. Arkadaşlar bir ay önce Malta'ya gittim ve güneşlendim. Bacağımın Türkiye haritası gibi yani. Değişik bir yanmak oldu. Keşke o zamanlar aklım neredeydi bilmiyorum. Evet, şu an teleferiğin başlangıcı burada.
Öyle. Çekeceğim hepsini. Evet. Önce fotoğraf çekindim böyle. Sonrasında vlogumu açtım. Burası şu an Kartepe. Teleferikten indiğiniz zaman zaten buraya geliyorsunuz direkt. Belediyenin yerleri de var yemek yemek için. Biz şu an öyle birazcık ormanda yürüyoruz. Ben de video çekmek istedim. Bunların hepsi...
Fil ardı ve la fis sema ve huves semiul alim.
Evet arkadaşlar, şu an videomu çekiyorlar ama çok korktukları için. Ay. <laughs> Gerçekten biz de korkuyoruz. Öyle şu an videomu korkaraktan çekiyorlar. Mesela koltuğu böyle kavramışlar falan. <laughs> Sesleri de çıkmıyor, dış seslerin.
Hop.
<laughs> Aynen. Yusuf Yusuflarmış. Arkadan işaret de yapıyorlar. Böyle gidiyorsunuz ama ya bence kalp hastaları binmesin. Valla bende zaten kalp var. Biraz tedirginim. Ve manzara çok güzel ama kesinlikle gelinmesi lazım. Türkiye'nin en uzun teleferiğiymiş bu arada. Kulaklarım tıkandı. Gerginlikten çekemeyeceğim. Bu kadar <laughs> yeterli. Oha arkadaşlar, manzaraya bakın. Böyle gidiyoruz.
Ben bir gün geleceğim. Sabahtan akşama kadar buna bineceğim.
<laughs>
Vallahi çok beğendim bunu.
Oy.
Korktum ama.
Abi ben yani ilk videom da Antony ile otobandaydı. Aa, aa, aa.
Kestanenin haricinde istisna olarak çok çiçekler var. Orada da yoğunluk portakal, narenciye olduğu için o bitmiş.
Evet arkadaşlar, edit yaparken fark ettim ki ben veda etmemişim. <laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz arkadaşlarınıza göndermeyi ve abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.